Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Hafta kapanışına yaklaşırken Cuma günü piyasalarda en sonunda hafta genelinde, pazartesi hariç hafta genelinde gerçekleşen satış baskısının hafiflediği bir görünüm çizmiş pozisyondayız. yüz beş bin seviyesinin üzerinde baskı devam ederken Bitcoin'in yine, e, pardon yüz altı bin seviyesi üzerinde tüm yüz altı bin seviyelerinin yukarı yönlü hareket etmesi, test etmesi sonrası piyasada birazcık rahatlama emareleri geldi ki e, altcoin'ler tarafına bakacak olursak da aradan pozitif ayrışan bazı kripto varlıkların ön plana çıkmış olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Kaia, S I ve Gate e, borsasının kendi token'ı olan G T'de yüzde onluk güçlü toparlanmalar dikkat çekerken özellikle e, piyasa genelinde yine A B, yine Aero, Fartcoin ve S P X gibi ki S P X bir düzeltme hareketi, A B de bir düzeltme hareketi içerisinde yine negatif ayrışan kripto varlıklar olduğunu söyleyebiliriz ama genel olarak yön birazcık bugün, e, daha stabile bağlamış pozisyonda ki dün A B D piyasalarında bir kapanış vardı, erken kapanış vardı. Ondan dolayı kripto varlıklarda ve hisse senedi piyasasında çok ciddi volatilite takip edemedik ama bugün piyasanın birazcık rahatlamış olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim neydi bu rahatlamanın temel nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar? Trump'ın İran'la ilgili, yani daha doğrusu A B D'nin İran-İsrail savaşında nasıl bir rol oynayacağına dair belirsizlik havası içerisindeydi piyasa. Bu baskı oluşturuyordu. A B D eğer savaşa girerse tansiyon artar, küresel risk iştahı daha da düşer diye bekliyorduk. Nitekim burada Trump'ın İran'a karşı bir hamlede bulunup bulunmayacağına dair kararı iki hafta içerisinde vereceğine dair bir mesaj açıklandı Beyaz Saray sözcüleri tarafından. Özellikle Başkan Trump'ın bu iki hafta sözü ama piyasalarda çok da fazla ciddiye alınmayabiliyor. Bir ağız alışkanlığı olarak e, kullanmış olduğunu biliyoruz. Nitekim daha önce de, de Rusya Devlet Başkanı Putin'e de güvenip güvenmeyeceği konusunda iki hafta içinde size haber veririm tipinde açıklamalar bulunmuştu. Nitekim e, vergi politikaları ve sağlık politikaları, ticaret politikalarına dair açıklamalarda hep iki haftalık ötelemeler içerisinde süreci yönetmişti. Ama bölgede tansiyon hala devam ediyor. Herhangi bir geri adım yok. İran ve İsrail birbirine özellikle daha da şiddetli saldırılara devam ediyor. Bu tarafta A B D bu iki haftalık süreçte şimdilik nefes almasına sebep olsa bile piyasaların hafta sonu gerçekleşebilecek te-, tansiyonunu daha da arttırabilecek hamleler gelebilir. Özellikle İsrail'in şu an İran'da birkaç tane nükleer, e, enerji ve nükleer araştırma yapan merkezi vurmuş olduğunu biliyoruz haber akışlarından. E, son bir tane büyük bir, e, tesisin de Amerika yardımıyla vurmak istediğine dair İsrail'in bazı haber akışları var. Ama bu tarafta Amerika henüz hamle yapmamış pozisyonda. Bu da Trump'ın en azından bunu bugünlük öteliyor olması, bu iki haftalık bir süreç yaşatıyor olması piyasalara birazcık fiyatlarda toparlanmalara neden oldu ki diğer taraftan da bunu piyasadaki yükselişi destekleyecek bir diğer haber akışımız daha var. Ve e, özellikle Avrupa Birliği Ticari Komisyon Komiseri tarafından bir açıklama yapıldı, Ekonomi Komiseri tarafından. Dedi ki A B D ve Avrupa Birliği arasındaki ticaret görüşmelerinde ilerleme sürüyor, gelişmeler devam ediyor dedi. Bu da birazcık piyasayı rahatlattı ama açıklamanın içerisinde tabii ki bu çözüme ulaşamazsak ekonomik çıkarlarımızı ve işletmelerimizi korumak için önlemler almaya hazırız uyarısında bulundu. Bu da yani eğer anlaşamazsak biz de karşı tarife uygularız planına tekabül ediyor. Ama şimdilik bu sürecin arkadaşlar e, askıya alınmış olduğunu ve jeopolitik risklerde fiyatlamanın ana unsur oluşturmuş olduğunu söyleyelim. Ki bu süreç içerisinde neyi takip ettik? Fed'in faiz oranı kararını takip etmiştik çarşamba günü ki piyasa beklentilerine paralel bir anda faiz oranlarına değişikliğe gitmedi. Ama e, iki bin yirmi beş yıl sonu projeksiyonlarında enflasyon hedeflerinde yüzde üç nokta sıfıra yükselttiler. Yani yüzde iki nokta yedilerde, iki nokta altılarda kapatmayı bekliyorlardı önceki üç ay önceki toplantıda, üç toplantı öncekinde. Her üç toplantıda bir geleceğe dair, o yıla dair projeksiyonlarını paylaşıyor Fed yöneticileri. Nitekim <clears throat> bu tarafta arkadaşlar enflasyon görünümünde yukarı yönlü bir revize, ekonomik büyümede de aşağı yönlü bir revize gerçekleştirdi. Ve Powell da söylemlerinde ağırlıklı olarak faiz oranlarında evet bir yükseliş beklentisi varsa bu ötelemesine neden olacak bir açıklama yaptı. Faizleri yükseltmeyi düşünmüyoruz dedi de ama jeopolitik riskler ve enerji fiyatlarındaki yüksekliğin, yükselmenin e, olası etkilerini enflasyonist baskı, enerji fiyatlarındaki, petrol fiyatlarındaki yükselişin olası enflasyonist baskı yaratabileceğini ve Trump tariflerindeki belirsizliğin hala rafa kalkmadığını söyledi. Yani bekle gör politikası devam ediyor ama bizim için iyi haber diyebileceğimiz bir şey var. Bu toplantı yılın kalanında karşı faiz indirimi yapacağına dair bir paylaşım yaptı yine Fed tarafı ve e, toplantı öncesi bu beklentiler iki tane yirmi beşer baz puanlık faiz indirim hamlesiydi. Nitekim bunlardan biri e, olasılık olarak Eylül'de, diğeri de Aralık'ta geleceğine dair beklentiler vardı ve Fed de dedi ki evet yılın kalanında toplamda <clears throat> elli baz puana yakın bir faiz indirim hamlesi planlıyoruz dedi. Yani sadece ne zaman başlayacağına dair beklentilerin ötelenmiş olması piyasalarda ilk önce satış getirdi ama bugün birazcık Trump'ın İran'la alakalı yapmış olduğu açıklamalarda görünümün kısıtlı da olsa pozitife geçmiş olduğunu söyleyebiliriz ama yeni bir A T H seviyesi konuşmak doğru mudur değil midir dersek doğru olmadığı düşüncesindeyiz. Şimdi zaten gerekçelerle bakacağız. Şimdi A B D endeksleri dünkü kayıpların hepsini geri kazanmış pozisyonda ki dün vadeli tarafta özellikle sert satıcılı seyretmişti yarım gün olmasına rağmen. Nitekim burada tekrar yukarı yönlü bir hareket görüyoruz ki saatlikte dört saatlik görüntüde şurada bir yükseliş trendinin altına doğru bir hareket etmiştik. Fakat şu an bir karar anındayız. Yani Nasdaq tarafı şu an düzelt, düşüş öncesi bir düzeltme hareketi mi gerçekleştiriyor? Trendi retest mi yapıyor? Burada kısa alanda bir düşüş trendimi oluşturuyor. A B D piyasasının açılışıyla onu görüyor olacağız. Özellikle risk iştahında artış devam ederse, yani A B D piyasası pozitif görünümünü koruyabilirse bugün kripto varlıklar tarafında yine yukarı yönlü hareketler görebiliriz ama majör direnç kademelerinden jeopolitik riskler kaynaklı ve Fed'in, e, çok iyi mesajlar vermemiş olmasından kaynaklı yeniden satış fırsatı takip etmiş olduğumuz bir süreç yaşayacağız. Nitekim altın tarafındaki ralliye bakacak olduğumuzda altın tarafındaki rallinin de zayıflamış olduğunu, düşmeye başlamış olduğunu gördük. Bu da özellikle bölgede daha fazla riskin henüz Trump açıklamasıyla beraber iki hafta ertelenmiş olması ve buna ek olarak da Fed'in mevcut sıkılaştırma tutumunu devam ediyor olması, yani Fed'in tutumunda bir değişiklik olmaması da altında kar realizasyonlarına neden oldu ama burada da geri çekimler alıcılı değerlendirilecektir. Nitekim A B D endekslerinde de yükselişler satış fırsatı gibi görünüyor şimdilik. Nitekim total görünüm tarafına bakacak olduğumuzda haftalıklara bir bakalım. Haftalıkta arkadaşlar dar bir bant aralığını uzun süredir kilitlediler bizi. üç on dokuz üç kırk beş trilyon dolar seviyesi bant aralığında devam ediyoruz. Özellikle üç on dokuz seviyesinde kalmış olduğumuz sürece riskin çok fazla derinleşmeyeceğini söyleyelim ama üç on dokuzun altında bir haftalık kapanış yaparsak önümüzdeki hafta A B D tarafında öncü enflasyon verisi olarak kabul edilen e, P C E verisini takip ediyor, ediyor olacağız. Çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi olacak. Nitekim enflasyon görünümünde hafif tatlı bir yükseliş vardı ama piyasa beklentilerinin altında bir yükseliş gelmişti. P C E verisinde de piyasa beklentinin altında ya da bir piyasa alt, beklenti altı bir veri gelirse burada arkadaşlar birazcık Fed beklentilerinin, e, daha faizlerin daha erkene çekilebileceğine dair beklentiler birazcık canlanabilir. Yukarı yönlü hareketler görebiliriz ama üç kırk beş üzerinde bir haftalık kapanış yapmamış olduğumuz sürece burada genel görünümün, e, tedirgin edici olduğunu söyleyelim. üç on dokuz altı kapanışta da iki doksan altı trilyon dolar seviyesine doğru short yönlü pozisyonlarımızı yoğunlaştırabileceğimizi söyleyelim diyelim. Total üç tarafında altcoin piyasasına bakacak olduğumuzda buradaki haftalık görünümde birazcık daha negatif bir görünüm var ki burada artık bir düşüş trend oluşumunu içerisinde fiyatlamanın devam etmiş olduğunu görüyoruz ve yirmi bir haftalık hareketli ortalama seviyesinde altında fiyatlanıyor. Nitekim burada total tarafta aşağı yönlü gerçekleşebilecek bir kırılım, yani nedir bu? üç nokta on dokuz trilyon dolar seviyesinde aşağı yönlü kırılması halinde burada da altcoin piyasasında Ethereum ve Bitcoin hariç yedi yüz yetmiş beş milyar dolar seviyesine doğru değer kayıplarının devam etmesi beklenebilir. Buralarda da arkadaşlar yedi yüz yetmiş beş karar nezdi olacak. Çünkü bu tarafa bakacak olduğumuzda Nisan iki bin yirmi dörtte görmüş olduğumuz zirve seviye. Burası bizim için önemli bir pivot seviyesi. Bunun altında piyasada baskı artacaktır. Her ne kadar burada bir yükseliş trendi varsa da arkadaşlar burada bölgedeki jeopolitik tansiyonun daha da şiddetlenmesi, nükleer ve A B D'nin bu konuda devreye girmesi, Rusya'nın açıklamaları ve benzeri gerilimler burada satış baskısını tetikleyebilir. Bu taraftaki gelebilecek haberleri satış yönlü değerlendirmenin daha sağlıklı olabileceğini söyleyelim.
Ama yedi yüz yetmiş beş milyar dolar seviyesi altta birazcık risk derinleşecektir gibi duruyor haber akışları da bunu desteklerse. Nitekim Ethereum Bitcoin paritesine bakacak olduğumuzda arkadaşlar günlükte burada uzun süredir bir sıkışma içerisindeyiz. Ethereum toparladı, ciddi bir kar satışı verdi bu kırılım sonrası ama Bitcoin tarafındaki geri çekilmeyle beraber burada görünümün birazcık dengeye girmiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarafta yatay görünümü koruyor olduğunu görmekle beraber sıfır yirmi altı yirmi seviyesinin yukarı yönlü kırılması halinde arkadaşlar Ethereum tarafında güzel bir fiyat hareketi görebiliriz. Yukarı yönlü yüzde onluk bir fırlama gelebilir ama şimdilik bu seviye yani sıfır yirmi altı yirmi seviyelerine gerçekleşebilecek yükselişler satış fırsatı gibi duruyor. Bu da jeopolitik riskler ve Fed belirsizliğinin hala devam ediyor olmasından kaynaklı olduğunu söyleyelim. Şimdi Bitcoin özelinde görünüme bakacak olduğumuzda buradaki yükseliş trend devam ediyor. Güne pozitif başlangıç yaptık ve güne özellikle A B D piyasanın açılışıyla beraber yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemiz ve on altı bin iki yüz pivot seviyemizin üzerinde bir kapanış hareketi gerçekleştirebilirsek burada on bin üç yüz, on bir, yüz on üç bin sekiz yüz, yüz on bin üç yüz gibi seviyelere yeniden satış fırsatı olarak değerlendirmeyi düşünüyoruz. Nitekim burada genel görünümde evet bir yükselen trend oluşumu var. Bu paralel bir fiyatlamada yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirdik ama şu mum yani yüz altı sekiz yüz, yüz sekiz yedi yüz seksen iki direnç kademeleri H dört görünümlerde kritik seviyeler. Buralarda satışların daha da ön plana çıkabileceğini, alımların zayıflayabileceği bir seviyeler olduğunu ve tepelerden de daha kuvvetli shortlarla karşılaşabil-, karşılaşabileceğimizi söyleyelim. Nitekim ilk tepkiyi bu noktalardan test ediyor olacağız. Buralarda bir küçük satış baskısı gerçekleşirse arkadaşlar H dört görünümde iki destek, iki direnç kademesi alanı içerisinde yukarıdan sat, alttan al şeklinde fiyatlamaya geçebiliriz. Ama genel görünümde arkadaşlar şu an yükselişler satış fırsatı ve yüz iki beş yüz destek seviyesi aşağı yönlü kaybedilirse de burada doksan dokuz beş yüzde doksan altı iki yüz seviyesi yine satış yönünde hedeflenip yeniden alım fırsatı olarak değerlendirebileceğimiz, yine alıcılı değerlendirilebilecek seviyeler olduğunu söyleyelim. Ethereum taraftaki görünümde yine yatay kanalın içerisinde fiyatlama devam etmekte ama yükseliş trendinin üzerindeki fiyatlamamızdayız. Yine iki bin dört yüz yetmiş pivot seviyesi altı gerçekleştirmiyoruz kapanışımızı. Bu bizim için iyi ama yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde bir hareket gerçekleştirirsek de burada H dört görünümde özellikle arkadaşlar iki bin altı yüz seksen ve iki bin sekiz yüz altmış direnç kademelerine yükselişler hedeflenebilir. Burada kısa, küçük pozisyonda alım, yine yukarılardan satış takip edeceğimiz seviyeler olduğunu söyledim. iki bin sekiz yüz altmış önemli bir direnç kademesi olduğunu hatırlatalım. Trendin aşağı yönlü kırılması halinde de iki bin dört yüz yetmiş seviyesi altı kapanışlarda iki bin üç yüz otuz ve iki bin iki yüz destek seviyelerine gerçekleşecek geri çekimleri kademeli olarak shortlayıp yeniden alım takip edebileceğimiz seviyeler olduğunu, iki bin iki yüz seviyesine, e, önemli bir destek seviyesi olduğunu ve buraya alarm kurmanın daha sağlıklı olabileceğini söyleyelim. Bunun altında çünkü satışlar derinleşir ama buradan tepki alırsak, bir dönüş alırsak da arkadaşlar aşağı yukarı şöyle bir yüzdelik dilimde bakacak olduğumuzda yüzde sekizlik, yüzde dokuzluk bir alan olacaktır. E, bu trend altı gerçekleşecek hareketlerde iki bin dört yüz yetmişler yine hedeflenebilir fiyat pozitife dönerse ama iki bin dört yüz yetmişte yine pozisyonu kapatıp karar anını takip etmek daha sağlıklı olabilir. Aşağıya test edersek burası önemli bir direnç kademesi haline gelecek olduğunu hatırlatalım.
Solana tarafında görünüm, yani hafta başından beri görünümde çok fazla bir değişim olmadı arkadaşlar. yüz elli üç altı, yüz kırk bir, yüz otuz bir devam ediyoruz bunu hedeflemeye. Özellikle yüz kırk bir aşağı kırılırsa yüz otuz bire doğru sert bir satış hareketi görebiliriz. Olası yükselişlerde de trend üzerinde yüz altmış yedi seviyesine gerçekleşecek yükselişler yüz altmış yedi seviyesi üzeri H dört kapanış stoplu yeniden satıcılı değerlendirilebilir. X R P tarafına bakalım. X R P tarafında trendin orada fiyat sıkışmaya devam ediyor. Yine önümüzdeki haftaya kadar bilmiyorum bu kadar, e, yatay bir görünüm devam etmeyecektir. Haberler yoğun olacak ve önümüzdeki cumada özellikle kritik verileri takip ediyor olacağız ve önümüzdeki hafta iki tane Powell konuşması gerçekleşecek. Bu da para politikasına dair söylemlerde ne yönde konuşacak? Bu da yön belirleyici olacak. Ama, e, bu tarafta arkadaşlar iki yirmi seviyesi altta kalmış olduğumuz sürece iki sıfır üç hedeflemeye devam edeceğiz. iki sıfır üçü de kaybedersek bir doksan bir, bir yetmiş yedilere doğru satıcılı görünümün daha da derinleşebileceğini söyleyelim. Olası yükselişlerde de arkadaşlar iki otuz beş, özellikle daha doğrusu iki otuz, iki yirmi beş band seviyesinde hareketli ortalamalar yukarı yönlü kazanılırsa iki otuz beş ve iki kırk sekiz hedeflenip yeniden burada pozisyonları kapatmanın daha sağlıklı olduğunu, bu trendten yeniden satış gelebileceğini hatırlatalım. Bu iki kırk sekiz satış fırsatı olarak değerlendirebilir duruma göre. Doge tarafındaki görünüme bakacak olduğumuzda ısrarlı bir şekilde pivot üzerinde kapanış gerçekleştiriyor. Hala pozisyona girmek için riskli ama A B D piyasası, A B D piyasa açılışıyla yukarı yönlü momentum Nasdaq'ta endekslerde devam ederse arkadaşlar burada sıfır on sekiz on beş seviyesine doğru bir yükseliş hareketi gelebilir ama bu seviyeler yeniden satıcılı değerlendirebileceğimiz seviyeler olduğunu aşağı yukarı bu yirmi bir ve elli günlük hareketli ortalama seviyelerinin bütün hareketli ortalamanın boyunun aşağı doğru büküldüğünü, buradan satış gelebileceğine dair beklentimizi teknik görünümde canlılığını koruduğunu söyleyelim. sıfır on altı yetmiş zaten aşağı yönlü kaybettirdiği gibi arkadaşlar sıfır on beş yirmi üç seviyelerine doğru satış yönlü pozisyonlarımızı derinleştirmeyi düşünüyoruz. Shiba tarafına bakalım. Shiba tarafı da kritik pivot seviyesinin üzerine tutunmaya çalışıyor. Mesajlar güzel geldi yine Trump tarafından ama on bir elli üç aşağı yönlü kaybedilmesi halinde arkadaşlar burada değer kayıplarının derinleşebileceğini yeniden hatırlatalım. Burada ilk hedefleyeceğimiz seviye yine sıfır on seksen seviyesi olacaktır. yüzde beşlik bir alan T P bir. Diğer kalan da yüzde onluk alan olan sıfır on yirmi sekiz seviyesi T P iki seviyesi olarak değerlendireceğimiz yine satış yönlü pozisyonlarımızı yoğunlaştıracağımız bir görünümde. Nitekim burada sıfır on iki elli sekiz seviyesine gerçekleşebilecek yükselişlerde hem hareketli ortalama hem de düşen trend oluşumunun görünümü nedenle hem de direnç kademesine tekabül etmesinden kaynaklı yeniden satış fırsatı olarak değerlendirebilir. <clears throat> Ada tarafına bakalım. Ada tarafında, daha doğrusu P P'ye de bakalım. P P, P P şimdi aşağı yönlü bir kırılımın gerçekleştirdiği pivot seviyesinin altında. Bu bizim için iyi arkadaşlar. sıfır on altmış dört ve bu hareketli ortalamalara gerçekleşecek yükselişlerin hepsi hala bizim için satış fırsatıdır. Genel görünümün pozitife geçebilmesi için sıfır on iki yirmi seviyesi üzerinde bir günlük kapanış hareketinde trend kırılımı gerçekleştirmesi lazım ve yeniden yükselen trendin üzerine çıkması lazım. Hareketli ortalamaları da üzerine çıkarsak yukarı yönlü momentum bekleriz ama şu an hala sıfır on iki yirmi seviyesi bizim için satıcılı değerlendirecek bir yükseliş olabilir. Nitekim fiyat altında kalmış olduğu sürece sıfır sıfır doksan üç elli zaten hedeflemiş olduğumuz diğer seviye olduğunu söylemiştik. Nitekim tekrar adaya bir bakalım. Adada önemli bir yükseliş, majör yükseliş trendimizi kırdık ve pivot seviyemizin altında fiyatlama devam ediyor. Talep zayıf, yeşil de olsak sıfır altmış bir kırk seviyesi üzeri kapanış stoplu arkadaşlar. Bu da sıfır elli ve seksen seviyeleri hedeflenebilir teknik görünüm gereğince. Olası negatif haber akışlarında bu trend kırılımı sonrası daha da sert tepkiler verebilir. Burada da e, alımda kalmak için erken olduğunu, satışın daha sağlıklı olabilecek bir görünüm içerisinde olduğunu söyleyelim. Son olarak Sui'ye bakalım. Sui'de önemli pivot seviyemizi kaybetmiştik. Buradaki baskı devam ediyor. sıfır yirmi iki seksen sekiz seviyesi kazanılamazsa arkadaşlar burada da iki altmış üç seviyesine doğru satışların devam etmesi beklenir. Yine burada short'ta kalmak sağlıklı olacaktır ki genel görünüm pozitife geçebilmesi için burada da üç yirmi bir seviyesini kazanmamız lazım. Nitekim şu anki piyasa konjonktürleri kripto paralar üzerinde güzel haberler akışları geliyor olsa bile fiyatlama yansımadığını, jeopolitik risklerin ve Trump söylemlerinin güçlü olduğunu, F E D tarafından da arkadaşlar erken faizini beklentileri de ötelenmiş olduğunu ve enflasyon, yıl sonu enflasyon hedefinde yukarı yönlü revize edilmiş olduğunu görelim. Onun için çok kuvvetli yükselişler geldi mi o hemen atlayayım trene buradan ben de ekmek yerim diye beklemek çok sağlıklı değil, çok fake kalabilir. Kritik direnç kademelerinden yükselişlerde satış kovalamak daha sağlıklı gibi görünüyor diyelim. Hafta sonu dikkat haber akışlarında arkadaşlar. Herkese bol kazançlı bir hafta sonu diliyorum. Bol şans.